Rüyada Cuma görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Cuma görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada Cuma görmek. Cuma bugünü görmek, sevinç ve mutluluğa, üzüntü ve kederden kurulmaya ve müjdeli haberler almaya, Cuma gününü görmek, dağınık ve perakende işinin Allah Teala tarafından toparlanmasına, iki yakasının bir araya gelmesine, çetinliklerin sona ermesine, durumunun devamını ruyatabirlerikitabi.com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.